Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu başkalarının davranışlarından neden rahatsız oluyoruz? Evet, tabii ki başkalarının bütün davranışlarından rahatsız olmuyoruz ama bazen etrafımızdaki insanların bazı davranışları bizi diğerlerinden çok daha fazla rahatsız edebiliyor. Ve burada bir tane gerçeği göz ardı ediyoruz arkadaşlar ve o rahatsızlığı aslında karşıdaki insana yüklüyoruz. Ama tabii ki kişisel gelişim neyden ibaret? Her şeyi kendi üzerimize yüklemekten ibaret. Tabii ki bu işin şakası ama sonuç itibariyle her şey bizim iç dünyamızın bir yansıması olduğu için bu konuda da bu kuralı bir kenara koyamıyoruz. Bu kuralı göz ardı edemiyoruz arkadaşlar. Bugünkü size anlatacağım konu hoşunuza gitmeyebilir. Bunu baştan söylemek istiyorum. Çünkü konuyu anlatırken bu konudaki göz ardı edilen o çok önemli noktaya tepki duyarsanız, hoşunuza gitmezse lütfen o anda videoyu durdurmayın. Birazcık daha dinleyin. Ne demek istediğimi ifade etmeme izin verin. Çünkü eğer bu noktayı yakalayabilirsek üzerimizdeki en büyük yükleri atabiliriz. Neden en büyük yük? Çünkü hep göz ardı ettiğimiz için hiçbir zaman onların varlığından haberdar olamıyoruz. Haberdar olamadığımız bir şeyi de ortadan kaldıramıyoruz. Ve çoğu zaman hayatımızda isteklerimize ulaşmamıza engel olan veya isteklerimizi bir kenara bırakalım, mutlu olmamıza, huzurlu olmamıza engel olan bu gizli duyguları, gizli oluşumları tespit edemediğimiz sürece onları ortadan kaldırmamız mümkün değil. O yüzden bugünkü videoda başkalarının davranışlarından duyduğumuz rahatsızlığı bu gizli oluşumları bulmak için nasıl kullanabiliriz? Ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi lafı ciddi şekilde uzattım. Özür diliyorum. O yüzden şimdi daha da fazla uzatmadan yavaş ve derin nefesimizi alalım. Her zaman olduğu gibi sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen.
Evet, süper. Şimdi arkadaşlar, diyelim ki karşımızda birisi var ve bir davranış sergiliyor ve biz o kişinin davranışından ciddi şekilde rahatsızlık duyuyoruz. Şimdi o kişinin davranışı veya söylemi bizi rahatsız ediyorsa aslında o rahatsızlık o kişinin davranışından ortaya çıkmıyor. Bizim içimizdeki yansımayı karşımızda gördüğümüz için o yansımanın, yansıyan şeyin aslında bizim içimizde de olduğunu en derin seviyede bildiğimiz için biz de kendi içimizde bir rahatsızlık hissediyoruz. İşte hoşumuza gitmeyecek kısım bu arkadaşlar. Birinin davranışından çok rahatsız oluyorsak bu aslında bizim için çok güzel bir işaret. Neden çok güzel bir işaret? Çünkü başka türlü ortaya çıkaramadığımız ve bizi geride tutan o negatif inançları, davranış kalıplarını, oluşumları, içimizdeki artık adı her neyse bu şekilde tespit edebiliyoruz. Öbür türlü bu rahatsızlık ortaya çıkmasa onun varlığından haberdar olamayacağız. Ya da varlığından bir şekilde haberdar olup bu bizi geride tutan şeyin ne olduğunu asla tespit edemeyeceğiz. Dolayısıyla eğer bir kişiden veya o kişinin davranışından rahatsızlık duyuyorsanız lütfen bunu kendi gelişiminiz için bir avantaja çevirin. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle bir kişinin yaptığı bir şeyden rahatsızlık duyuyorsak bu bize neyi gösteriyor? Bir noktada o kişinin yaptığı bu davranışı yanlış olarak gördüğümüzü gösteriyor. Yani bizim doğru ve yanlış anlayışımıza göre kişinin bu davranışı veya söylemi artık neyse o anki olan şey bize göre yanlış. Ama karşı tarafa göre öyle mi? Çünkü karşı tarafın doğru ve yanlış algısı, doğru ve yanlış kriterleri bizimkinden bambaşka olabilir ki çoğu zaman da öyle oluyor. Üçüncü bir kişi gelse onunki de daha da başka olabilir. Peki o zaman saf bir doğru ve yanlış ayrımı yoksa, eğer bu ikisi her zaman birbirinin içine giriyorsa, karışıyorsa, kişiden kişiye değişkenlik gösterebiliyorsa, o zaman biz nasıl kesin olarak karşı tarafın bu davranışını yanlış olarak adlandırabiliriz? Aslında yanlış dediğimiz zaman ne yapmış oluyoruz? Karşı tarafı eleştirdiğimiz zaman ne yapmış oluyoruz? Temelinde, özünde yaptığımız şey karşı tarafı yargılamak.
Evet, karşı tarafı yargıladığımız zaman ne yapmış oluyoruz? Kendi üzerimizde gereksiz bir yük oluşturmaya başlamış oluyoruz. Karşı taraf bir şey yapıyor, biz bunu yanlış buluyoruz, onu yargılıyoruz, eleştiriyoruz ve bu negatif düşünceleri, söylemleri kendi enerji alanımızda kendimiz oluşturuyoruz ve ondan sonra da karşı tarafı suçlamaya devam ediyoruz. Halbuki yargılamasak, tamam desek, o da böyle desek, geçip gitsek o zaman hiç problem olmayacak. Ama işte bunu yapmakta çok zorlanıyoruz. Neden çok zorlanıyoruz? Çünkü az önce söylediğim sebepten dolayı. Karşı tarafta gördüğümüz davranış bizi rahatsız ettiği zaman biz içten içe biliyoruz ki aslında derinlerde bir yerde, belki de çok da derinde de değil, konudan konuya değişiklik gösterebilir. Oralarda bir yerde, içimizde bir yerde karşı tarafı, karşı tarafın özür dilerim bizi rahatsız eden davranışı bizde de var. Belki onun kadar belirgin değil, belki daha da belirgin, belki çok çok ufacık bir şey ama mutlaka var ki bizim içsel yönlendirmemiz o rahatsızlık duygusunu ortaya çıkartıyor. Şimdi o rahatsızlık duygusu olmasaydı, yani biz o karşı tarafın yaptığı şeyi aslen içimizde de olmadığını biliyor olsaydık, bundan emin olsaydık, o zaman çok kolay bir şekilde neyse ya Ahmet de böyle deyip geçip gidebilirdik. İşte bunu yapamıyorsak, karşı tarafın bize göre yanlış olan davranışlarına takılıyorsak, bunun bizim üzerimizde bir olumsuz yük yaratmasına izin veriyorsak, o zaman bilelim ki hem karşı tarafı yargılıyoruz hem de karşı tarafta gördüğümüz şeyin bir kısmı bizde de var. Şimdi hayatımızdaki bütün örneklerde, bütün rahatsız eden insanlarda veya söylemlerde kendi içimizdeki yansımanın ne olduğunu bulmak o kadar kolay olmayabilir. Bazı durumlarda çok belirgin oluyor, bazı durumlarda da hiç belirgin olamayabiliyor. Ama eğer biz mentalite olarak, bakış açısı olarak olumsuz duyguyu yaşadığımız zaman, karşı tarafın yaptığı şeyle ilgili o olumsuz duyguyu yaşadığımız zaman bu olumsuz duygunun farkına varabilirsek ve kendimize şunu diyebilirsek: bu kadar rahatsız oluyorsam demek ki bu davranışın bir benzeri benim içimde de var. Bunu dediğimiz anda aslında karşı tarafı yargılamayı yavaş yavaş bırakabiliriz. Neden bırakabiliriz? Çünkü eğer karşı tarafı yargılayacaksak Onun yanlış, bizim doğru olmamız gerekiyor. Ama onda gördüğümüz yanlışın bizim içimizde de olduğunu biliyorsak o zaman yargılayamayız ki. Çünkü onda da yanlış var, bende de yanlış var. O zaman nasıl yargılayabilirim? Yani sadece o anki oluşan olumsuz duygunun ne ifade ettiğini bilebilirsek ve o anda o duygu oluşur oluşmaz o duygunun farkına varabilirsek, o zaman bu problemin çok büyük bir kısmını aslında halletmiş oluyoruz. Tamamını hallediyor muyuz? Kesinlikle hayır. Ama çok önemli bir başlangıç. Çünkü birkaç kere bu rahatsızlığı yaşadığınız anda o duygunun farkına varırsanız ve bu bakış açısını o anda uygulayabilirseniz zaten çok önemli bir adım atmış oluyorsunuz. Bundan sonra her o gibi duygular oluştuğunda, bu gibi senaryolarda o gibi duygular oluştuğunda her zaman çok daha tetikte olacaksınız. Farkındalığınız her zaman çok daha üst bir düzeyde olacak. Şimdi bu farkındalığı oluşturduktan sonra, yargılamayı azaltmaya başladıktan sonra yargılamama veya yargılamayı azaltma hayatınızın diğer alanlarında da çoğalmaya başlayacak. Çünkü hayatımızın bir alanında neyi uyguluyorsak aslında onu hayatımızın bütününe uyguluyoruz. Farkında olarak ya da farkında olmadan. Ama önemli olan şu, istikrarlı ve düzenli bir şekilde o yaptığımız değişikliği uygulamaya devam etmek. Hangi alanda olursa olsun. Sonuç itibariyle ben bana mutluluk duygusu yaşatan şeylere odaklanırsam ne yapmış oluyorum? Genel enerji seviyemi yukarıya çıkartmış oluyorum ve daha uzun süreler olumlu düşüncelerin zihnimde dönüp dolaşmasına imkan sağlamış oluyorum. Bu olumlu düşünceler olumlu duyguları doğuruyor. Olumlu düşünce ve duygular olumlu söylemleri ve eylemleri doğuruyor. Ve bunların hepsi de bir bütün olarak benim daha olumlu bir enerji noktasında olmama yardımcı oluyor. O zaman ne oluyor? Hangi alanda olursa olsun bu olumlu düşünceler artık benim genel enerji seviyem daha yukarıda olduğu için hayatımdaki başka alanlarda da artık o noktadan hayatı görebildiğim için başka alanlarda da öbür alanda yarattığım olumluluğun meyvelerini toplamaya başlıyorum. Dolayısıyla biz yargılamamayı herhangi bir alanda yavaş yavaş azaltabilirsek, bir anda ortadan kalkmasından bahsetmiyorum ama yavaş yavaş azaltabilirsek, hatta onu da geçelim, yargıladığımızın ve bunun bizim için faydalı olmadığının farkına varabilirsek ve o anda oluşan duygunun aslında bizim içimizdeki bir eksikliğin yansımasını karşımızda gördüğümüz için oluştuğunun farkına varabilirsek, arkadaşlar o zaman hayatınızda çok büyük bir değişiklik var, çok büyük bir adım attınız demektir. Ve Yargılamayı azalttıkça, gerçekten bunu fiziksel olarak söylüyorum, üzerinizden bir yükün kalktığını hissetmeye başlayacaksınız. Kendinizi günün büyük bir kısmında çok daha hafif hissetmeye başlayacaksınız. Çok daha hafif hissettikçe çok daha dingin olacaksınız. Çok daha dingin oldukça çok daha olumlu düşünceleri hayatınızda barındıracaksınız. Çok daha olumlu düşünceleri hayatınızda barındırdıkça daha çok olumlu duygu, olumlu kelimeler, cümleler, olumlu eylemler ve en sonunda da tabii ki bunların bir bütünü olarak olumlu enerjiyi hayatımızın daha büyük bir alanında daha uzun sürelerle kullanır hale gelmiş olacağız. Böyle anlatınca tabii ki çok kolay duyuluyor. Ama o kadar da zor değil. İnanın bana değil. Sadece birazcık çaba gerekiyor. Birazcık farkındalık oluşturmak gerekiyor ve farkındalıkla birlikte de asıl değişim o zaman başlıyor. Farkındalığın artması için her zaman söylediğim gibi meditasyon, nefes egzersizleri, içeride bir dinginlik yakalamak çok önemli. Çünkü içeride bir dinginlik oluştuğu zaman bu dinginlik nerede oluşuyor? Aslında zihnimizde oluşuyor ve zihnimizdeki dinginlik artık olayları daha net, daha berrak bir şekilde görebilmemize yardımcı oluyor. Dolayısıyla farkındalık seviyemizi yükseltebilecek herhangi bir şey, yani zihnimizi daha dingin hale getirebilecek herhangi bir şeyi düzenli olarak hayatımızda uygularsak, o zaman zaten kendi gelişimimiz için gereken şeyleri yapıyoruz, gereken adımları atıyoruz demektir. Birçoğumuz kişisel gelişime başladığı zaman hayatımızda çok büyük değişikliklerin çok çabuk olmasını isteyerek başlıyoruz. Birçoğumuz görüyoruz ki o kadar da hızlı bir şeyler değişmiyor. Ondan sonraki birçoğumuz değişimi göremediği için, beklediği kadar büyük bir değişimi göremediği için daha doğrusu bu yolda ilerlemekten vazgeçiyor. Ama bir kısım insan değişimin uzun süre sonra gelebileceğinin farkında olup sabırla sürece odaklanarak, sonuca odaklanarak değil, sürece odaklanarak kendi gelişimi için gereken adımları sabırla, disiplinle, sebat ederek atıyor ve ondan sonra aradan belki altı ay geçiyor, belki altı sene geçiyor ama en sonunda hayatında öyle bir noktaya geliyor ki İyi ki diyor dibe vurmuşum. İyi ki işler o kadar kötü gitmiş ki ben hayatımı değiştirmek için gereken itici gücü hissedebilmişim. Sabır, sabır ve sabır arkadaşlar. Genellikle güzel şeylerin, kalıcı şeylerin kısa sürelerde gelmediğini hepimiz tecrübe ediyoruz. İlla böyle bir kural var mı? Tabii ki yok. Herkesin deneyimi farklı. Herkesin özüne ulaşabilmek için geçmesi gereken katman sayısı farklı. Kimisinin çok daha az katmanı var, çok daha çabuk o noktaya ulaşabiliyor. Kimisinin bir sürü katmanı var ve buraya ulaşabilmek onlar için daha uzun süre alıyor olabilir. Ama şunu unutmayın, siz kendi gelişiminiz için, kendi huzurunuz ve mutluluğunuz için her gün düzenli olarak o doğrultuda adım atarsanız, her gün bir önceki güne göre ulaşmak istediğiniz noktaya en az bir adım daha yakınsınız demektir. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.